Şehrin merkezinde bir yer düşünün. İçinde kedi, köpek, yılan, rakun, baykuş, bukalemun, yılan ve hatta koyun bile olsun. Burası bir hayvanat bahçesi mi? Hayır değil. Burası bir kafe. Yani bildiğiniz kafelerden, içerisinde tatlıların, çayların, kahvelerin olduğu sıradan bir yer. Herkese selamünaleyküm, ben Üsame Anlayışlı. iki bin yirmi yılının bahar döneminde beş ay boyunca Mevlana Değişim öğrencisi olarak bulunduğum Güney Kore'de gördüğüm bazı farklılıkları size de bu videoda bahsetmek istiyorum. Güney Kore bildiğiniz gibi bize göre dünyanın öbür ucunda ve arada mesafeyle birlikte birçok kültürel farklılık da var. Teknoloji, insanların fiziksel özellikleri, yedikleri, içtikleri, davranışları, dilleri ve birçok şey. Fakat onun dışında dünyanın öbür ucuna bile maksimum bir gün içerisinde ulaşabiliyorken her şeyin neredeyse bir tık uzağında olduğumuz günümüz dünyasında da bazı belli başlı farklılıklarımız var. Ve bunlardan birisi pet kafeler. Bu kafeler her şeyiyle normal bir kafe diyebiliriz. Tek farkla içerisinde kedi, köpek, yılan, baykuş, bukalemun, koyun ve daha birçok şeyin bulunması gibi. Aa, mirket de var bu arada. Hadi başlayalım. Temmuz ayında Türkiye'ye dönmeye iki haftadan az bir süre kala Inha Üniversitesi Türkiye temsilcisi olan Hasan abi ile beraber Pet Cafe'ye gitmeye karar verdik. Kore'deki bazı üniversiteler yabancı öğrencileri için bir temsilci koyup o yabancı öğrencinin milletinden gelen öğrencilere yardımcı olması için böyle temsilcilik oluşturuyor ve Hasan abi de Inha Üniversitemizin temsilcisi. Birkaç yeri dolaştıktan sonra Seul'deki gençliğin merkezi olan Hongdae'deki Thanks Nature Cafe'ye gitmeye karar verdik. Tabelayı görünce merdivenlerden aşağı yürümeye başladık. Solumuzda çitlerle çevrilmiş bir alanın içerisinde koyunlar, sağımızda ise normal kafe vardı. Yalnız bu koyun kafe diğerlerinden farklı olarak, mesela kedi, köpek, mirket, rakun gibi kafelerden farklı olarak hayvanlar direkt dibinizde dolaşmıyor. Sanırım boyutlarından olsa gerek, yoksa üzerinize falan dökerler yediğinizi içtiğinizi. Ayrıca boynuzu da atabiliyorlar. Biz ilk önce hayvanları sevmek yerine bir şeyler içelim ki o hayvanları sevmeyi hak edelim diye düşünerekten içeriye yöneldik ve siparişlerimizi verdik. Burası bir çeşit tema kafe olduğu için fiyatlar Kore'deki ortalama fiyatların üzerinde. Yani aşağı yukarı iki üç dolara iyi bir Americano olabilecekken genelde en ucuz Americano oluyor. Buradaki fiyatlar beş dolardan başlıyor yaklaşık olarak. İçeceğimizi aldık. İçmeye başladık. Gezi muhabbetlerini yaptık. Bu arada bir önceki video olan Gwangju gezisi buradaki Hasan abiyle muhabbetlerimizden ortaya çıkmıştı. İçeceklerimizi içtikten sonra, yani hayvanları sevmeyi hak ettiğimizi düşündükten sonra koyunların yanına doğru yöneldik. Bu arada hayvanları sevmeyi bir şeyler satın almaya indirgemek Tuhaf geliyor değil mi? Bunu birazdan bahsedeceğiz. İçeri girdik. Koyunlar birazcık agresifti. Yani normal olarak öyle. Düşünsenize, gün içinde yüzlerce insan bu koyunlar için bu kafeye geliyor ve neredeyse herkes bu koyunları seviyor, fotoğraflarını çekiliyor ve gidiyor. Peki iş yerinin sahipleri buradan para kazanırken, müşteriler bu tatlı hayvanları sevip birkaç güzel fotoğraf çekilirken bu hayvanlara ne gibi bir yararı var ki bunların? İşte işin karanlık yüzü bence burada. Günümüzdeki modern dünyanın bu kapitalist sisteminin içerisinde insanı, çocukları, hayvanları ki bildiğiniz gibi bin dokuz yüz ellilere kadar hayvanat bahçelerinde sadece hayvanlar değil, siyahi insanlar da hapsediliyordu. Ve şimdi bunların hepsi bir kafenin içerisine indirgenmiş durumda. Sizce bu normal mi? Tabii ki müşterilerin ve iş yeri sahiplerinin işine gelirken çoğumuz bu konuya ağırlık vermiyor olabiliriz. Fakat bu konu gerçekten önemli. Özellikle bu hayvanları böyle sinirli görünce Hasan abinin belirtmesi üzerine bu konu benim de iyice dikkatimi çekti ve düşünmeye başladım. Hayvanların özellikle evcil olsa bile koyun gibi doğal alana yayılması gereken bir hayvanın böyle bir yerin içerisine hapsedilip tamamen bir eşya gibi davranılması hiç de etik değil. İşte dediğim gibi bu kapitalist düzen içerisinde bu tatlı Instagram'lık fotoğraflar bizim gözümüzü birazcık kapıyor. Ayrıca şunu belirtmem gerekiyor ki bu Kore'nin ya da Asyalıların uzak doğu kültürünün, Kore kültürünün bir suçu değil. Bu insanlığın genel bir suçu. Bu yerin nerede olduğu önemli değil. Kore'ye uzak bu batı dünyasından gelen birçok insanın da ziyaret ettiği yerler bu kafeler. Ve biz ziyaret ettikçe bu kafelerin sayısı ve çeşidi artıyor. En başta daha evcil sayılan kedi köpek gibi hayvanlar varken bu baykuşlara kadar indirgenmiş bir durumda. Bu bizim kendi ellerimizle inşa ettiğimiz sevimlilikle ambalajlanan bir hapishaneden başka bir şey değil. Özellikle buraya gittikten sonra ben de bunu iyice anlamış oldum. Dünyanın birçok bölgesindeki çocuklar karın tokluğuna çalıştırılıyorken ve modern dünya bunu engelleyemiyorken bu sesi çıkmayan, konuşamayan hayvanlar ne yapabilsin ki? Bir düşünsenize. Size kısaca bahsetmek istediğim ve belki Türkiye'de çevremizde olmadığı için pek fark edemediğimiz bu durumu birazcık da olsa hissedip bunu engellemek için en azından içinizden bu tarz yerlere sempati beslememekle dahi olsa bir şeyleri uyandırabilmek için çektiğim bu videoyu diğer insanlarla paylaşarak duyarlı bir bilinç oluşturabiliriz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolar için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.